Yüce Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri buyuruyor ki: "Ve in tusibhum hasenetun yekulu hâzihi min indillah ve in tusibhum seyyietun yekulu hâzihi min indik." Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İnsanlara bir iyilik isabet ettiğinde diyorlar ki bu Allah'tan gelmiştir. Eğer onlara bir bela, bir musibet isabet ederse diyorlar ki ya Muhammed bu da senden gelmiştir. İyiliği Allah'a, kötülüğü sana havale ediyorlar. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye geldiğinde bir sene hurmalar, hurma bahçeleri az meyve verdi. Oradaki münafıklar dediler ki işte bakın Muhammed geldi, bizim rızkımız kesildi. Bahçelerimizdeki hurmalar az verdi. Uğursuz olduk bunun gelişiyle dediler. Hurmalarda eğer varsa işte Allah verdi. Yoksa onu kime izafe ediyorlar? Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e izafe ediyorlar. Bir başkası Uhud Muharebesi'nde evvela bir zafer yaşandı. Arkasından bir mağlubiyet yaşandı. Arkasından dengeler idare edildi. Bu da münafıkların eline bir fırsat verdi. Münafıklar işte Uhud Savaşı'nda başımıza gelenler Muhammed Mustafa'dan sebep gelmiştir dediler. Hangisi olursa olsun Mevla noktayı koyuyor. Kul kullum min indillah. De ki Habibim hepsi Allah tarafındandır. Allah Celle ve Ala Hazretleri dilediğine bol bol verir. Dilediğinden alır. Dilediğini zengin eder, dilediğini fakir eder. Ne zengin kılmak ne de fakir kılmak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin tekelinde değildir. O kimseyi fakir de edemez, kimseyi de zengin edemez. O yetkiyi Allah Celle Celaluhu kendisinde saklamıştır. Kul küllüm min indillah. Bolluk mu gelecek? Onu Allah verecek. Kuraklık mı gelecek? Onun kararını Allah verecek.
İzzet mi gelecek? Kararını Allah verecek. Zillet mi gelecek? Kararını Allah verecek. فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ. Ne oldu bunlara? لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَد۪يثًا. Bunlar söz anlamıyorlar be. Az kalsın söz anlamayacak kadar delirmişler. Mevla buyuruyor. Ey insanlar! Siz başınıza gelen musibetleri ondan bundan bilmeyin. Yaratıcısı Allah'tır. Bir sonraki ayet-i kerimeyi görelim hemen bununla bağlantılı. مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ. Ey insanoğlu, başına bir iyilik gelirse, bir nimet gelirse o mahza Allah'ın ikramıdır, lütfudur. Ama ve ma asabeke min seyyiyetin femin nefsik. Başına bir musibet geldi mi? O senden kaynaklanıyor. Yaratan Allah'tır ama sebep olan sensin diyor. Bu ayeti kerime dostlar bize çok şeyler öğretiyor. Ne diyor ayeti kerime bize? Eğer sana bir iyilik gelirse kimdenmiş bu? Allah'tanmış. Bir musibet gelirse kimdenmiş? O senin nefsindendir diyor. Arapçada ma kelimesi elfaz-ı umumdandır. Yani başına gelen her musibetin altında mutlaka senin bir yamukluğun vardır. Başına gelen her musibetin altında mutlaka senin bir yamukluğun vardır. Hatta Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anhadan rivayet edilen bir söz vardır. Mealen söylüyorum size. Bir Müslümana bir bela, bir ağrı, bir sancı, hatta ayağına batan bir diken veya nalinin ipinin kopması gibi canını sıkacak bir şey geldiğinde mutlaka işlemiş olduğu bir günahın karşılığıdır o. Allah'ın affettikleri ise, karşılığını vermedikleri ise sayılmayacak kadar fazladır. Yani Allah Celle ve Ala Hazretleri günahımız sebebiyle başımıza bir takım sıkıntılar verir ama her günahımız sebebiyle başımıza sıkıntı vermez. Bağışladıkları ise bize ucunu gösterdiklerinden çok daha fazladır. Şimdi Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e birisi ziyarete gidiyor idi. Yolda giderken gözü bir namahreme takılmıştı. Namahrem bir kadına takılmıştı. Kafasını çevirip ona bakarken ayağı taşa takıldı, düştü, kafası da yere vurdu. Anında bir yara meydana geldi. Fakat yolculuktan vazgeçmedi. Gitti yine Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i ziyaret etti. Dobra dobra da yaptığı yanlışı söyledi. Dedi ki ya Resulallah, özür dilerim. Ben seni ziyarete gelirken yolda namahrem bir kadın gözüme ilişti. Nefsime aldandım, kafamı çevirdim, ona baktım. Ona bakarken de ayağım taşa takıldı, pat diye düştüm. Düşünce de kafam taşa vurdu, işte şu gördüğün yara da buradan meydana geldi diye dobra dobra yaşadığını da anlattı. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz ona dedi ki, zâke bidâke. Yani sen orada bir yanlış yaptın, başına gelen şu musibette onun karşılığıdır dedi. Yani bir yanlış yaptın, o yanlışın cezasını peşinen çektin demektir. Şimdi başımıza bir musibet geldiğinde bu musibetin arkasında mutlaka bizim günahımızın etkisi var mıdır? Vardır. Bütün günahlarımızın cezasını Cenab-ı Hak bize böyle verir mi? Hayır. Hayır vermez. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ diye Kur'an'da başlayan birçok ayet-i kerime vardır. Mealen sonucu şudur. Eğer Allah insanları bütün suçları sebebiyle cezalandıracak olsaydı, yeryüzüne bırakın bir insan canlı kalmazdı. Öyle belalar gelirdi ki canlı kalmazdı yeryüzünde. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri çoğunu af ediyor, bir kısmının cezasını veriyor. Şimdi mümin olarak başımıza dünyada gelen musibetler günahlarımız sebebiyle geliyor. İyi ki geliyor diyebiliriz. Çünkü o gelen belalar, musibetler bizim aynı zamanda neyimizi siliyor? Günahımızı siliyor. Eğer o günahı o silmeseydi ateş silecekti. Ateşle silinmesi mi daha güzel, daha doğru, daha hoş? Yoksa böyle ufak tefek sıyrıklarla işi atlatmak mı daha? Dünyada ne kadar çile olursa olsun ağrılar, sancılar içerisinde kıvranan bir insanın çektiği ateşle, cehennem ateşiyle asla kıyaslanamaz. Onun için göz açıp kapatıncaya kadar ana lahza denir. Allah'ım bizi bir lahza dahi olsa cehennem ateşiyle baş başa bırakma.
Amin.
Buyuruyor ki Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri, ey insanoğlu, başına gelen ne kadar iyilikler varsa o Allah'tandır. Bizim yaptığımız ibadetlerin karşılığı değildir. Çünkü hel cezaul ihsani illel ihsan. İyiliğin karşılığı ancak iyiliktir. Bizim yaptığımız ibadetler Allah'ın bizi var etmesinin, sağlığımızı daim kılmasının karşılığı bile olmaya yetmiyor. Bir insan Ya Rabbi şükür dese, şükrettiğinden dolayı tekrar şükretmesi lazımdır. Yani Allah'ım sen bana şükretmeyi nasip ettin. Birçok insan şükretmesini bilmiyor. Şükretme ihtiyacı duymuyor. Sen bana bu inancı verdin, şükretmeyi nasip ettin. Bundan dolayı da ayrıca şükretmek lazımdır. Peki bunu ne yapacağız? Şükrettik, şükrettikten dolayı da şükretmek lazım. Ondan dolayı da ayrıca şükretmek lazım. Nasıl olacak? Bunun sonucuna nasıl ulaşacağız? Yani bir insan Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği nimetlerin karşılığını şükürle ödeyemez. Ancak Cenab-ı Hak ne yapacak? Lütfuyla, keremiyle, haydi kulum ben senin şükrünü kabul ettim diyecek. Mektubat-ı Rabbani'de vardır. Bir insan sabahleyin Allahümme ma asbaha bi min ni'metin ev bi ahadin min halqike feminke vahdeke la şerike lek felekel hamdu ve leke şükr dese. Manası nedir? Allahümme ey Allah'ım, ma asbaha bi min ni'metin. Ben sabahladığımda ne kadar nimet varsa benim yanımda, ev bi ahadin min halqike, sadece bende değil, yarattığın varlıkların içerisindeki bütün varlıklarda ne kadar nimet varsa, feminke vahdeke, sadece sendendir bunlar. Bu nimetlerin hepsinin kaynağı sensin Allah. La şerike lek, ortağın asla yoktur. Felekel hamdü ve leke şükür. Bütün hamdler sana aittir. Şükürler sana aittir Allah'ım dese. Akşam olduğu zaman da bu duanın bir kelimesini değiştiriyor. Allahümme ma emsa bi min nimetin. Sabahleyin Allahümme ma asbaha diyor. Akşam da Allahümme ma emsa bi min nimetin. Allah'ım akşama vardığımda bende var olan bütün nimetler ve evrende kim de olursa olsun, kainatta kim de olursa olsun ne kadar nimetler varsa feminke vahdeke, sadece sendendir. La şerike lek, ortağın yoktur. Felekel hamdü ve leke şükür. Bütün hamdler sana ait, şükürler sana aittir. Sabahleyin onu söylüyor, akşam da bunu söylüyorsa Allah Celle ve Ala Hazretleri o insana o gün vermiş olduğu nimetlerin haydi kulum sen bugün şükrünü ödedin der.
Yani sabahleyin Allahümme ma asbaha bi min ni'metin ev bi ahadin min halqike feminke vahdeke la şerike lek felekel hamdu leke şükür dese. Akşam da Allahümme ma emsa bi min ni'metin ev bi ahadin min halqike feminke vahdeke la şerike lek felekel hamdu leke şükür dese, o 24 saat içerisinde Cenab-ı Hak ona ne kadar nimetler verdiyse bu nimetlerin şükrünü eda etmiş sayılıyor. Sayıyor onu Allah Celle Celaluhu. Allah. Bu nedir? Cenab-ı Hakk'ın bize lütfudur. Yoksa bizim bunu bile söylememiz Cenab-ı Hakk'ın ayrı bir lütfudur, değil mi? Bunu söyleyebilmemiz de Cenab-ı Hakk'ın bir lütfudur. Bunu Efendi Hazretlerimiz sohbetinde söylemiş idi. Yıllar öncesi sohbetinde söylemişti o. Böyle beleşleri de insan çok sever. Az bir şey yapacaksın, çok şey kazanacaksın. Değil mi? İnsanoğlu beleşi çok sever. Düşeş bir araba var. Düşeş bir daire var. Düşeş bir arsa var. Nerede? Tekirdağ'da. Nerede? Konya'da. Nerede? Kütahya'da. İnsanoğlu kaçırmak istemiyor. Bu da bir cümle dua yapıyorsun. Sabah namazından sonra bir tanesini söylüyorsun, akşam namazından sonra öbürünü söylüyorsun. Bunu eğer inanarak söylersen Cenab-ı Hak sana 24 saatlik vermiş olduğu nimetlere, haydi kulum sen bu verdiğim nimetlerin şükrünü eda etmiş sayıyorum seni diyor. Allah. Hoşuma gitti, hemen yazdım, ezberledim. Allah'ın izniyle o gün bugün okumadığım gün hiç yoktur zannediyorum. İnsan bir takım virtleri olması lazım. O virtler hayatın bir parçası olmalı. Virt ne demek? Virt demek düzenli yapmaya alıştığın ibadetlere virt denir. Sabah namazını kıldıktan sonra çivi gibi kendini çakacaksın tabiri caizse. Şu vazifeleri mutlaka yapacağım. Bunlar olmazsa olmaz diyeceksin. Bunlara virt denir. Bir yere gitmen gerekse bize yolda söyleyeceksin. Asla. Şimdi birçok yerde cenaze namazı varsa namazdan sonra tesbih yoktur. Kardeşim, fakirler gelmişlerdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, demişlerdi ki ya Resulallah, bu zengin olanlar köşeyi döndüler. Biz onlara yetişemiyoruz. Bizim kıldığımız namazı onlar kılıyor. Bizim tuttuğumuz orucu onlar tutuyor. Ama onların verdiği zekatı biz veremiyoruz. Onların verdiği sadakayı biz veremiyoruz. Ne olacak? Onlar köşeyi döndüler. Biz onlara yetişemeyiz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki onlara, her namazdan sonra, farz namazdan sonra 33 kere Sübhanallah, 33 kere Elhamdülillah, 33 kere Allahu Ekber der. Ondan sonra da La ilahe illallah vahdehu la şerike leh derseniz, o gün sizin eriştiğiniz sevaba kimse erişemez.
Ancak bunu söyleyenler erişir dedi. Bu sefer fakirler başladılar. Bunu öğrenenler her namazdan sonra bu tesbihleri çekmeye başladılar. Şimdi bundan haberi olmayan işte diğer namaz kılanlar, zenginler, diğerleri. Baklar ki bu adamlar bir şey yapıyorlar. Ya kardeş sen ne yapıyorsun? Şimdi ilim gizlenmez ki. Bildiğin bir gerçeği gizleyemezsin. Dediler ki işte biz Efendimiz'den öğrendik. Namazlardan sonra, farz namazlardan sonra 33 kere Subhanallah, 33 kere Elhamdülillah, 33 kere Allahu Ekber, sonunda da şöyle dersen o gün senin sevabına kimse erişemezmiş. Onlar da başladılar söylemeye. Bu sefer fakirler gittiler Efendimiz'e. Dediler ki ya Resulallah, onlar da başladılar. Gene geçtiler bizi. Ne olacak şimdi? O zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu Cenab-ı Hakk'ın fazl-ı keremidir. Onu dilediğine verir. Buna ben engel olamam ki. Ne yapayım dedi. Yani yapacak bir şey yok burada. Şimdi bir müminin hayatında madem bu tesbih bu kadar önemlidir, o gün sen onu yaptığında senin derecene kimse ulaşamazmış. Kim ulaşırmış sadece? Bunu yapabilen. Nedir ya bu 33 kere Subhanallah, 33 kere Elhamdülillah, 33 kere Allah. Zaten namazı kılmışsın yani. Zaten namazı kılmışsın. Bir de bunu ilave ettiğin zaman o gün köşeyi dönüyorsun. Şimdi bir cenaze namazı var diye, bir telefon geldi diye, efendim yok efendim haberler var diye, maç var diye, bilmem ne var diye, misafirler var diye sen bu tesbihi terk etmekte karlı mısın, zararlı mısın? Şimdi getiriyorlar cenazeyi, efendim camide var belki 500 kişi. 500 kişi tesbihsiz cenaze namazına. Tesbihsiz derviş var. Tesbihsiz derviş olur mu ya? Evet. Tarihte tesbihsiz dervişler olmuştur ama adı derviş olmuş. Tesbihsiz derviş olmaz.